That's why you keep playing with my
See, I got so many puns, Jack Daniels couldn't handle it. Not even remotely close to knowing where the hell to channel it. Would worry about my lines like a bitch who's 49, but now I see your brain is spinning, so I know that you're a fan of it. I can't admit, I'm probably not the greatest rapper, so my presence in the game is in the bag. I'm the master, Georgia on my mind, 'cause I'm always rocking Braves hats. No pun intended, I don't even have to say that. Number two pencil.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere yeni açmış olduğum tasarım Discord'umu gösteriyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında linki vardır. Buraya gelmeyi unutmayın. Akşam işte bakın buraya da yazdım. İşte arada bir akşamları toplanıyoruz. Oyun oynuyoruz. Birlikte eğleniyoruz. Siz de böyle topluluk yani böyle arkadaş tayfası istiyorsanız açıklamadan gelin hemen. Birlikte oynayalım yani. Çok güzel oluyor. Eğleniyoruz. Açıklama kısmına gelmeyi unutmayın işte. Rollerimiz de vardır. Alım olabilir büyük ihtimal. 50 kişi geçersek de çekiliş yapacağım. Şimdi videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün konum baştan anladığınız üzere tahta kılıçla oyun kazanmaya çalışacağız. Böyle challenge'ların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve artı 25 like'da yenisi gelecektir. Yani böyle challenge'ların videosu gelecektir. Videonun başında size Discord'umu tanıttım. O Discord'a size gelmeyi unutmayın. Birlikte oyunlar oynarız yani çok eğlenceli bir şey oluyor. 4-5 kişi falan oynuyoruz yani. Siz de gelmeyi unutmayın. Bu kitin şey sıkıntısı var ya. Set falan vermiyor. Ha, şu adamı alırız. Dayıoğlu. Onu öyle. Tamam aldık. Abi kaç kaç kaç. Ben çok korktum şu an. Yemin ederim kalbim atıyor. Dur. Çabuk. Tamam. Arkadaşlar 2 saniye yazıp da video like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aha, ah, çok iyi çok iyi. Şunu hemen al. Şu chestlerden. Hayır. Aga be. Dur. Abi zincir setiz ya. Bu çok normal değil bence. Demir bile yok. Ha, şunu al. Tamam ya, bunlarla takılacağız artık. Birinci olmaya çalışacağız. 2 part çekmeyi düşünüyorum. 25 blok aşağı. Aha, şuradakilere gideyim ben. Clean up atayım bir dakika. Vallahi aha şu chest'i açalım. Bir bok gelmedi açıkçası. Aha şunu alayım dur. Adam gelmesin. Tamam adam geliyor hatta şu an. Abi kaç. Şu lavla bunu oturtturursam. Tamam. Aşağı düş.
Abi tahta hiç can götürmüyor ya. Rekt atmam lazım. Başka şekilde olmuyor. Vallahi öldürdük. Çok iyi oldu. Aha 1 vs 1. Haydi dur. Dur dur dur. Adam yol yapsın, aşağı atacağım. Atacağım. Adam da yol yapamıyor ki. Şöyle durayım. Gelsin, gel gel gel. Bakın şimdi. Tamam, çok iyi. Hayır. Hayır be. <laughs> Of ya, neyse arkadaşlar, ikinci parta geçelim. Evet, ikinci partta karşınızdayım. Önceki part bok gibi oldu yani açıkçası. Orada düşmeseydik çok iyi olacaktı. İnşallah bu partı çıkartırız. Hemen şu setleri toplayalım. Güzel bir set geldi bu sefer. Şöyle en azından önceki parttan set yani şey olmadı. Kötü gelmedi önceki part gibi. Adam direkt oraya mı gitti be? Tüh. Ekmeğimizi al. Hayır hayır hayır. Hayır olmaz. Bu parttan ben ölmek istemiyorum ben. Aha dur. Hemen gidelim aşağı, atma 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 atma. Çok iyi, tamam. Chest'i kırmış ya. Dur. Ne yapalım o zaman? Lan niye ben böyle yaptım? Hı. O sete bak. Hayır hayır. Çok iyi. Tamam. En güç, çok güçlüydü o. Onu da aldık. Şu yukarı çıkıp o chest'i açmam lazım benim. Hop hop hop, çık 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 çık. Azıcık daha, azıcık daha. Tamam. Şurada hop gidelim. Tamam. Şunu da kapatayım. Burayı kapatmak istiyorum çünkü bu adamlar rahat koymaz bize. Tamam. Oo, bayağı bir güzel şey çıktı. Şu hepsi büyülü zaten. Tamam. Biz setimizi ne alaka? Hah, tamam, pardon. <laughs> Dedim ne oluyor, chest plate'imiz yok. Şimdi en yakın, aha burada. Bunu kıralım bakın. Tahta kılıçla ne yapmayı düşünüyoruz ama bilmiyorum. Suyum var aslında, direkt aşağı atlayabilirim. Şöyle yapabilirim. Tamam. Onu satayım. Ne oluyor lan? Kaç kaç kaç. Arkadan bir busladılar beni. Şunu ye. Tamam artık şimdi gidebiliriz abi. Şimdi gidebiliriz. Adamın haberi yok, arkasındayım. Of, adamın canı ne? Çok fazla, adam alabilir beni. Ay tahta kılıç aşırı zor ya. Çabuk çabuk jitter'la git git git. Hayır ya, hayır. Tamam ben kırt. Oo çok iyi çok iyi. Çabuk. Çok heyecanlanıyorum şu olaylarda ya. At şunu. Biz clean up'a gidelim. Biz en iyisi clean up. En iyisi bize göre clean up. Şuradan önlü kız.
Hop. Oğlum tahta kılıçla hadi be, alacağız hadi. Oğlum teke tek altın elma mı yedi o? O altın elma mı yedi? Tahta kılıç olduğunu fark etti büyük ihtimal, ondan saldırıyor. Uf, kaç kaç kaç. Yemek var mı? Var. Çabuk. Haydi. Hadi. Hadi. Ha nasıl? Çabuk çık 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 çık. Çok iyi. Hadi be. Hadi alacağım hadi. Vallahi tahta kılıçla alsam çok iyi olur arkadaşlar. Adam nerede? 60 blok kesin vurdu yukarıda. Aha gördüm onu. Biraz burada takılacağım. Canım yükselsin. Adam da geliyor. Okla yayı olmazsa iyi olur. Selamünaleyküm diyelim video. Sal. <laughs> Hayır ya. Alalım ya, ne olur alalım. Aşağı atarsak alabiliriz. Adamın seti. Ya benden iyi. Kılıcı da zaten her türlü bende. Tahta kılıçla ne bekliyoruz ki? Yani kötü oldu. Adama da yol mu yaptık acaba? Dur bakalım. Hayır. Hayır hayır. Düştüm düştüm. Hayır. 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 Ya ah, ah be. Neyse. Evet arkadaşlar, challenge'ı başaramadık. Yani bu çok zor bir challenge'tı. Bir tane arkadaşım önerdi. Hani yani çok zor. Yapamadık yani, o dedi zaten. Hani iddiaya girecekti, ben girmedim. Aşırı zor yani. Siz de deneyin yani, çok zor bir tahta kılıç da aşırı zor. Neyse yapamadık challenge'ı. Böyle challenge'lar istiyorsanız yorumlarda ve like atarak da belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Açıklama kısmında Discord'um var. Gelebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.